Evet, şişe deneyleri diyelim bunlara. Daha önce bir şişenin ne kadar kapasitesi olduğunu sorduğumuzda herkes doğal olarak ilk gördüğü ve doğru bildiği şeyi söylüyordu. Bu şişenin yarım litre su kapasitesi olduğunu hepiniz söylemiştiniz. Daha fazlasını alır mı dediğimizde daha fazlasını almaz dediniz çoğunuz, hatta hepiniz. Fakat bu bir konfor alanıdır. Yani şişenin alabildiği kadarını doldurup bırakmak sadece canımız sıkılıncaya kadar ders çalışmak anlamına geliyor. Tam canınız sıkıldığı noktada bıraktığınız zaman siz sadece şişeyi doldurmuş oluyorsunuz. Bunu konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Şişeyi ısıya tabi tuttuğumuzda, biraz esnemesine, genleşmesine neden olduğumuzda, şişeyi patlamayacak, sızdırmayacak şekilde biraz basınca maruz bıraktığımızda, içine basınçlı bir hava üflediğimizde genleşebileceğini söylemiştiniz. Bu durumda şişeye daha fazla su alma şansım olmuş oldu. Burada ne anlamıştık? Öğrenme dediğimiz süreç ya da beynimizin gelişmesi konfor alanınızı terk etmeniz sayesinde oluşur. Yani tam da yorulduğunuz noktada bıraktığınız zaman siz aslında sadece bulunduğunuz pozisyonu korumuş oluyordunuz. Bugün başka bir şey anlatacağım. Şu şişe içerisindeki sıvı, yani su, sizin yaşamda biriktirdiğiniz güçlü yanlarınızı ifade ediyor. Psikolojik sağlamlık düzeyiniz, ruhunuzun ne kadar e, güç durumlarla baş etme konusunda hazır olduğu, deneyimleriniz, güçlü yanlarınız, yetenekleriniz, doğuştan getirdiğiniz kapasite, özellikler, bugüne kadar öğrendiğiniz her şey buradaki su. Bireyler arası farklılıklar var. Bazılarımızın ruhunda kendini toparlama gücü seviyesi bu kadardır. Öğrendikleri, yaşantılarından öğrendikleri deneyimleri bu kadar biriktirmesi anlamına gelmiştir. Bazılarımız için ise bu su oranı bu kadardır. Peki bu iki farklı insan olsun. İki farklı insan bir problemle karşılaştığında, kara haber, mürekkep, mavi aman, öyle bir varsayalım. Bu bir sınav olabilir, zorlayıcı bir yaşam olayı olabilir. Aynı oranda, aynı türde bir yaşantı, zorlayıcı bir yaşantı, iki farklı psikolojik dünyaya acaba dahil olduğunda bunları etkileme gücü nasıl olur? Bunu somutlaştırmak için aynı oranda mürekkebi iki suya damlattığımız zaman Suyun fen bilimleri dersinde çözeltici mi diyordunuz? Çözeltici değil mi özelliği var? Yani seyreltici özelliği var. Mürekkep boşlukları bulacak ve o boşluklar içerisinde suyla etkileşime girecek. Acaba bu su ne kadar problemi çözebiliyor? Çözelticimizin gücüne bakalım. O yönüyle damlatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. Aynı oranda su. Biraz daha arttıralım. Daha somut görünsün diye beş daha atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir problemle karşılaştık. Yani ruhsal olarak şu an iki kişi de bir sorun, aynı türdeki bir sorunla karşı karşıya geldi ve bu sorun bizi sarsmaya başladı. Sarsıyoruz ve biraz durulmasını beklediğimizde, evet, biraz yakından bakarsanız arkadaşlar, mürekkep yukarı doğru çıktı ama şu ruhta, yani psikolojik dünyada alt taraftan bakın, suyun koyulaşma oranı, sorunu yaşadığı oranla şu sudaki koyuluk arasındaki farka baktığımızda aynı tür sorun hangi bireyi sizce daha fazla şu an etkilemekte? Hangisinde daha fazla olumsuz duyguya yol açmakta? Ve hangisi kendini daha kısa sürede toparlamaktadır? Cevabımız evet. Kendini daha kısa sürede toparlayan çözeltici, yani problemi daha sağlıklı, daha hızlı şekilde çözen birey ve problemle boğuşmaya devam eden ve problemin etkisiyle yaşadığı olumsuzlukları, olumsuz duyguları hissetmeye devam eden birey. Bunların her biri aranızda bazılarını temsil ediyor. Bazılarımızın geliştirdiği, yaşadığı, öğrendiği şeyler güçlü yanlarını yaşamdaki bu sorunlarla baş etmek için kullanma biçimini yansıtır. Buradaki şişe. Daha iyi bir çözelticidir bazılarımız dünyadaki olaylara, yaşam olaylarına karşı. Bazılarımız daha kırılgandır ve daha zayıftır.
Peki buradan öğrenmem gereken şey nedir? Buradan öğrenmem gereken şey bu şişenin kalan kısmını güçlü yanlarımı tanıyarak, güçlü yanlarımı geliştirerek ve yaşantı ve deneyimlerinden öğrenebileceğim en iyi şekilde öğrenerek bu şekilde zırhımı yaşam olaylarına karşı güçlendirmek ve arttırmak olacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. Sorusu olan? Yok. Teşekkür ederim.